Herkese merhabalar arkadaşlar. Karşımızda A Y T iki bin yirmi dörtte çıkmış asal sayılar konusuyla ilgili gayet laf işitmeyi hak eden bir soru var. Neden böyle söylüyorum? Çünkü biraz işgüzarca hazırlanmış, herhangi bir böyle bir amacı yokmuş gibi duran, bakın birbirinden farklı asal sayılar varmış. İşte x artı y çarpı z eşit yirmi birmiş. X artı y artı z toplamı kaçmış? Tahmin sorusu, yani hiçbir e, ekstra bir kazanımı varmış gibi de durmuyor. Hani fazlasıyla dediğim gibi hani öylesine hazırlanmış duruyor. Böyle eleştirebilirim bu soruyu. E ne yapacaksınız? Tahmin edeceksiniz tabii ki. Ya oturup üç beş deneme karalamadan sonra birbirinden farklı asallar olacağına göre işte on bir, beş, iki tahminini yaparsanız arkadaşlar on bir artı beş artı iki, yani cevabı ne bulacaksınız? İşte on altı, on sekiz, yani e, Denizli geliyor.